Herkese yeniden merhabalar. Biraz rahatsızım. Bugün sizinle yetişkinliğe ulaştığımızda hayatımıza giren çok temel bir kavram üzerine sohbet etmek istiyorum. Tefekkür etmek istiyorum beraber. Bu konu ise sorumluluk. Belki daha alakalı, ilgili ayetler vardır ama e, bana Ankebut suresinin altmış dördüncü ayeti bu konuyu tefekkür etmekte öncülük etti. Bu bahsettiğim ayette dünya hayatının oyun ve eğlenceden ibaret olduğunu anlatıyor. Bu ayeti siz de duymuşsunuzdur. Çok sık duyuyoruz ama gerçekte neyden bahsettiğini ne kadar anlayabiliyoruz, ne kadar düşünebiliyoruz. Bunu beraber tefekkür edelim istedim kısacası. Eğer dünya hayatı bir oyun gibi ise her birimiz bu oyunun ana karakteriyiz. Ve kendimiz dışındakiler de figüranlar. Ben kendi oyunumun ana karakteriyim ve benim dışımdakiler figüran. Sizler de kendi oyununuzun ana karakterisiniz, ara, <laughs> ana karakterisisiniz ve sizin dışındakiler ise sizin için bir figüran, birer figüranlar. Bunu bir video oyunu gibi de düşünebiliriz, bir dizi film gibi de düşünebiliriz. Her ikisi için de sistemsel olarak koyulmuş teknik kurallar ve kısıtlamalar dahilinde serbestçe hareket ediyoruz ve kaçınılmaz bir ilerleme yaşıyoruz. Video oyunları üzerinden gidecek olursak da basit bir çiftlik oyununu telefonumuza indirdiğimizi düşünelim. Oyunda ana karakter biziz. Biz yönlendiriyoruz çiftliğimizde neler yapmak istediğimizi. Ama e, örneğin bir mentor geliyor, bize anlatıyor. E, merhaba Şeyma, oyuna hoş geldin. Bu senin çiftliğin. E, işte buğday tohumların burada. Buraya tıklayıp onları bu şekilde buraya sürükleyip ekebilirsin. İşte iki dakika sonra da onları hasat etmeye hazır olacaktır. Şu şekilde de hasat edebilirsin diye anlatıyor. Sonrasında biz bunu yapıyoruz ve seviye atlıyoruz. Çünkü e, onun gösterdiği gibi e, buğdayları ekip e, hasat ettiğimizde tecrübe, tecrübe puanlarımız artmış oluyor. Tecrübe puanlarımız arttıkça da seviye ilerliyoruz. İkinci seviyeye geçiyoruz. Sonra o mentor yeniden geliyor. Bravo, ikinci seviyeye geçtin. İkinci seviyede artık havuç da ekebilirsin. Ondan sonra havuç ekmeye başlıyoruz. Sonrasında havuç ekiyoruz, buğday ekiyoruz, onları hasat ediyoruz falan derken üçüncü seviyeye geçiyoruz. Sonra diyor ki bize, tebrikler, fırının kilidi açıldı, artık havuçlu kek yapabilirsin.
İşte inekler geliyor, onlardan süt alıyorsun falan. Havuçlu kek yapıyorsun. Ama havuçlu kek yapmasan da olabiliyor. Seviye atlayabiliyorsun. Sadece buğday ve havuç ekip dikerek onlardan tecrübe puanı kazanıp yine seviye atlayabilirsin. Fırında ekstradan havuçlu kek yapmanın kilidinin açılması aslında bizim için bir avantaj oluyor. Çünkü bu şekilde e, havuçlu kek yaparak daha fazla e, tecrübe puanı elde edebiliriz. Sadece havuçtan beş tecrübe puanı edineceksek havuçlu kek yaptığımızda elli tecrübe puanı elde edebiliriz. Ama e, havuçlu kek için ne yapmamız gerekiyor? Havuç hasat etmemiz gerekiyor. İşte inekten e, süt almamız gerekiyor. Buğday almamız gerekiyor. Bu ürünleri birleştirerek havuçlu kek yapabiliyoruz. Bütün bu prosedürleri yapmış olmamız gerekiyor. Sonra da bütün bunları birleştirip havuçlu kek için işlemlere başlamamız gerekiyor. Ne bu havuçlu kek anlatıp duruyorsun bize <laughs> diyorsun, diyorsunuz belki de. Ama dünya hayatı da böyle. Eğer sorumluluk alıp havuçlu kek yapmayı da seçersek daha çok tecrübe puanımız birikmiş olacak. Daha fazla emek ile daha fazla gelişim göstermiş olacağız. Ve daha fazla emek ama daha bol puanlı sonuç ile güzel bir ilerleme yaşayacağız. Neyse, telefonu biraz ısıttık. Telefonu bir kenara bırakıp gerçek oyuna dönelim. İnsan evreleri bebeklik, çocukluk, gençlik ve yaşlılık olarak kabaca bölümlere ayrılıyor. Hepimizin de bildiği gibi. Sorumluluk bilinci daha çok tam anlamıyla birçoğumuz için yetişkinlik döneminde açılıyor. Şöyle oluyor sanki. Hop, sorumluluk kilidi açıldı. Artık bundan sonra söylediğin her şeyden, yaptığın her davranıştan sen sorumlusun. Evlenmeyi mi seçtin? Eşine karşı sorumluluk oluşuyor birden. Birlikte yaşadığınız eve karşı yeni sorumlulukların oluşuyor. Erkeksen farklı sorumlulukların, kadınsan farklı sorumlulukların olabilir. Çocuk geldiyse hayatına onun için bambaşka sorumluluklar. Bu durum bizim bazı teknik kurallar ve kısıtlamalar dahilinde serbestçe hareket ettiğimizin sonucunda gelişen sorumluluklarımız. Bunun dışındaki sorumluluklar ise detay sorumluluklar olarak adlandıralım. Bu sorumlulukları kendimiz seçip alırsak eğer tecrübe puanlarımız daha güzel, daha hızlı bir şekilde artacaktır ve aslında bu bizdeki kişilik kalitemizi de arttıracaktır. Din üzerinden düşünecek olursak yalnızca gerekli ibadetleri yerine getirip ve kaçınmamız gereken yasaklardan kaçınınca bu detay sorumlulukları almış olmuyoruz. Kendimize bir kalite eklemiş olmuyoruz. Kendimize bir kalite nasıl ekleyebiliriz? Nacizane fikrim tabii ki bunlar. Ek sorumluluklar üstlenerek. Çok basit sorumluluklar olabilir. Örneğin pazardan aldığımız bir limonu salatamıza sıktık. Genelde ne yapıyoruz? Geri kalanını çöpe atıyoruz sıktıktan sonra. Örneğin detay sorumluluk istiyorsak hayatımıza, detay sorumluluk ekleyeceksek, bir kalite ekleyeceksek kendimize kompostu araştırabiliriz mesela. Böyle sebze artıklarını gübreye dönüştürme fikri mesela. Toprağa geri döndürme. Veya e, çekirdeklerini saklayıp onları toprakla birleştirip onlardan fideler elde etme, ağaç yetiştirmeye çalışmak gibi. Dışarıda yürürken gördüğümüz çöpleri kaldırıp çöpe atmak gibi. Kimseye bir şey kanıtlamak için değil. Kendimize kendimizi ispat etmek için daha çok. Başkalarının hayatını kolaylaştırmak gibi mesela. Basit şeyler. Aklınıza gelen şeyleri yorumlarda yazarsanız birbirimize faydamız olmuş olur. Velhasıl kelam, dünya hayatı bir oyun ve eğlence ise sadece gerekli görevleri yapmak dışında nasıl renklendirebiliyoruz biz bu hayatı? Önemli noktalardan biri de bence yaşamımızda bu olsa gerek diye düşünüyorum. Yani bahsettiğim detay sorumluluklar sanki biraz şunu öğretiyor bize. Hayatta sadece yanlış yapmamak değil, daha çok doğru yapmak ve yaptığımız doğruları da daha güzel yapmak. Bir hocamın buna benzer bir konuda konuşmasını dinlemiştim. Hayattaki yanlışları yapmamanın bir limiti olduğunu ama hayattaki yapların sınırsız olduğundan bahsetmişti. Yani yalan söyleme örneğin diyor. Yalan söyleme. Daha çok yalan söyleme diye olmuyor yani, bu şekilde çalışmıyor. Yalan söyleme, tamam yalan söylemiyorum ve bitti. Daha çok yalan söyleme olmuyor. Onun tam karşısına bakalım. Tatlı söz söyle. Daha çok tatlı söz söyle. Daha tatlı söyle. Bu oluyor.
Bundan bahsetmişti. Mesela bunları da bu konuya dahil edebiliriz. Detay sorumluluklarımıza dahil edebiliriz. Bu benim daha önceki bir tefekkürümdü. Ama hocamın da bu e, konuyla ilgili videosunu izledikten sonra yeniden aklıma geldi ve iki konuyu birleştirdim. Daha güzel oturmuş oldu. Daha güzel oturunca da sizinle de paylaşmak istedim. Yani böyle detaylar ekleyerek, hayatımıza böyle güzel detaylar ekleyerek belki daha yavaş ilerliyoruz. Belki hani e, gerekli ibadetleri yapıp yapmaları da yapmayarak kenara çekilip telefonumuza bakıp ya da işte televizyon izleyip böyle işlerle zaman öldürüp hayatımıza devam edebiliriz, değil mi? Daha hızlı geçiyor belki böyle zaman. Kime göre bilmiyorum. Ama hayatımıza böyle detayları ekleyip daha yavaş ilerlediğimizi düşünüyorsak eğer, belki de oyunu hızlı bitiren değil, hakkıyla oynayan oluyoruzdur. Bize verilmiş bu sınırlı zamanımızın sorumluluğunu alıp ne kadar, hangi ölçüde bize verilmiş olan bu tarlada neler yapıyoruz, böyle bu önümüze serip baktık mı hiç? Bakmaya çalıştık mı? Sadece faydasız otlar çıkmasın diye mi çabalıyoruz? Yoksa güzel, faydalı ürünleri çoğaltıp bahçemizi güzelleştirmeye mi bakıyoruz? Biz bu oyunu nasıl oynuyoruz? Peygamber Efendimizin bir sözü var ya, kıyamet kopacağını dahi bilsen elindeki fidanı dik diye. Bunu yaşın kaç olursa olsun bahçendeki güzellikleri çeşitlendir olarak algılayamaz mıyız? Artık benden geçti. Yeni bir dil öğrenemem. Artık benden geçti. Bu yaştan sonra bunu yapamam diyeceğimiz şeylere tekrardan bir göz atabiliriz belki de. Çünkü sonuç olarak game over yazısının ne zaman çıkacağını bilmiyoruz. Ve o çıkana kadar vaktimiz var. Tarlamızı böyle boş bırakamayız. O çıkacak diye bekleyip boş bırakamayız. Son ana kadar güzellikleri seyretmek için oraya güzellikleri ekmemiz gerekiyor. Siz kendinizin ana karakter olduğu hayat oyununuzda ana karakter misiniz, figüran mısınız? Birinci soru bu. Ve karakteriniz görevleri tamamlamaya mı odaklı yoksa bir karakter inşa etmeye mi odaklı? Geliştirmeye mi odaklı? Modifiye etmeye mi odaklı?
Ya da her ikisi de. Velhasıl oyunumuz devam ediyor. Ta ki bir gün game over diyene kadar. <laughs> Oyun devam ediyor. Yeni seviyeler açılacak. Yeni sorumluluklar açılacak. Biz bazılarını seçeceğiz, bazılarını seçmeyeceğiz. Güzel sorumluluklar seçmemizi temenni ediyorum. Faydalı yerlerde olmayı temenni ediyorum. Ve mesele oyunu bitirmek değil, nasıl oynadığımız.